Kripto para dünyasından hepinize merhabalar diliyorum arkadaşlar. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi vermeden yaptığımız matematiksel çalışmalara sizlerle birlikte devam edeceğiz. Özellikle de BTC CME vadelerinde gap'ler var arkadaşlar. Onlarla ilgili ayrıntılı bir bilgi paylaşacağım sizlere ve orada özellikle BTC için altın noktayı bulmaya çalışacağız. Bu açıdan bence video çok önemli. Bana göre dinlemeniz sizlerin gerçekten çok büyük faydasını olacaktır diye düşünüyorum. Dikkatli bir şekilde dinlersek gerçekten tekniksel anlamda da bazı şeyler ve bazı öngörüler dahilinde bazı bilgilere sahip olmuş olursunuz. Ve klasik en basit şekliyle yapmış olduğum bir çizimdir ve bunu da en basit şekliyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bunda net bilinmesi gerekiyor. Oraya geçmeden BTC'de bakın şurada daha önce çok denenmiş bir alanımız vardı. 40.000 bölgesi. Bu alan kırıldı. Retest için bile arkadaşlar bir hacim, bir momentum hala söz konusu değil ve aşağı baskılanma devam ediyor. Normalde önemli alanlar kırıldıktan sonra kademeli bir şekilde retest yapması beklenen ama şu an için bu bölgeyi bir retest yapacak mı yapmayacak mı bilmiyoruz. S&P 500, Dow Jones, Nasdaq, DAX endeksi, yani birçok dünya borsalarındaki özellikle ABD borsaları bizim için önemliydi. Ve burada sizlere belirtmiş olduğum bazı unsurlar söz konusuydu özellikle de haftalık bazda. Bakın şu görmüş olduğunuz bölgeden sonraki şu kırılım ve retestten sizlere bahsetmiştim ve akabinde orada da çöküş geldi. Ve bunun BTC'yi etkilememesi mümkün değil arkadaşlar. Eğer dünya piyasalarının genelinde bir hareketlilik varsa ve bu olumsuz hava devam ediyorsa bütün türev piyasalarında bu BTC'yi de etkilemek zorunda. Şimdi BTC'de şöyle bir güven sorunu oluşmaya başladı insanlarda. İşte BTC hani enflasyona karşı bizi koruyacaktı. Hani güvenli limandı, hani Satoshi Nakamoto bunu özellikle de fakir insanları enflasyona karşı ezdirmemek için birçok şey için üretmişti. Bu teknoloji o yüzden vardı. Neden peki böyle? Arkadaşlar kripto para piyasalarında hala bazı şeyler tam olarak oturmuş durumda değil. Ama bu hala BTC'nin güvenli bir liman olmadığının bir kanıtı değil. Daha bunu kanıtlamak için zamanı var diye düşünüyorum. Bu bir benim ve gerçek manada dünyanın en önemli teknolojilerinden biri olan blockchain'in en önemli ürünü olan BTC'nin azımsanmaması gereken derecede önemli olabileceğini düşünüyorum. Ben önümüzdeki dönemlerde bunu biraz daha iyi anlayacağız. Şu an için piyasa çok volatil, hala oturmuş bir piyasa söz konusu değil. Bu piyasada bilinen bazı gerçekler vardır arkadaşlar. Sermaye ve büyük para kimdeyse söz onundur diye. Şu an için hala piyasa bu düzeyde. O yüzden hala güvenli liman olma kanıtını tam olarak gerçekleştirebilmiş sayılmaz. Ama sınırlı sayıda olması her zaman BTC'nin ve gerçekten büyük teknolojilere sahip olan bazı altcoin'lerin önümüzdeki dönemde gerçek manada çok büyük bir sınav vereceğini hepimiz çok iyi biliyoruz ve bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi buradan özellikle tekniksel verilere geçmek istiyorum hemen. BTC CME vadelileri arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğumuz sayfada, yani Kripto Para Dünyası adı altında açmış olduğum Twitter var.
Açıklamalar kısmında Twitter linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. Yani katılabilirsiniz daha doğrusu. Orada dün bu olayı çok net bir şekilde arkadaşlarla paylaştım. Tek tek fotoğraflarla, açıklamalarıyla beraber ve gün içi piyasada oluşabilecek ani haberler, ani hareketler olduğu zaman 7/24 buradan paylaşım yapacağım arkadaşlar. Sizler de istiyorsanız buralardan takip edebilirsiniz. Şimdi hemen CME vadelilere geçeceğim. Bunu dün bakın Twitter'da çok net bir şekilde anlattım. Şimdi burada altın noktayı bulurken neye dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili bilgiler sunacağım sizlere. Birincisi arkadaşlar, biraz önce BTC'de görmüş olduğumuz gibi altın bir bölge var. Burada da bu altın bölge devam ediyor. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 neredeyse 10 kez bu bölgelerde gerçekten büyük savaşlar verilmiş. Bu bir. İkincisi burada bir obo formasyonu söz konusu. Obo formasyonunun çizgisel anlamda da 3 günlükte de daha önce kırıldığını bundan 2-3 video önce net bir şekilde anlatmıştım ki zaten görmüş olduğunuz gibi süreç bu şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bunu hemen bir köşeye bıraktık. Burada özellikle altın noktayı bulurken arkadaşlar dikkat ettiğim bazı unsurlar söz konusu. Ve burada BTC CME vadelerinde var olan iki tane gap var ve bu gapler önemli. Neden önemli? BTC'nin geçmiş verilerine baktığımız zaman arkadaşlar %80 %90 oranında neredeyse gaplerin birçoğunu doldurduğunu görüyoruz. Yani gapler de tekniksel analizlerde önemli olarak görülen unsurlardan birisi. Burada altın bölgeyi bulurken bakın buradaki yatay destek bölgesi kırılımı, obo formasyonu, hedef bölgesi ve gap bölgelerini dikkate aldım ve yükselen trend, yani en azından 3 tane nokta dikkate alınmış burada. Burada omuz baş omuz formasyonunun şu görmüş olduğumuz tepe ve şu görmüş olduğumuz dip bölgesini birleştirip kırılım bölgesinden şu görmüş olduğumuz alana getirdiğimiz zaman bakın bu omuz baş omuz formasyonunun hedef bölgesinin 20, şurası neresi arkadaşlar? Bakın net bir şekilde 24.000 bölgesi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve burada birinci gap bölgesi 33.000 bölgesinden geçiyor ki BTC şu an için 35'lerde ve neredeyse orayı doldurmak üzere, bu bir. İkincisi, ikinci gap'imiz şu görmüş olduğumuz alanda var arkadaşlar. Yani bu formasyonun hedef bölgesi. Birinci gap'ten sonra ikinci bölgenin bu formasyonun hedef bölgesinde olması. Bakın diğer bir detay. Burada yükselen bir trend var. Burada üçüncü kez teyit edilmiş. Yani 1, 2 ve 3 tane teyit var burada. Bu teyitler doğrultusunda yükselen bir trend çizgisi var. Ve bu trend çizgisinin de belirlemiş olduğu alan şu görmüş olduğumuz bölge. Yani burası benim altın bölgem. Ben yükselişler açısından bu 4 saatliklerde de olabilir, günlükte de haftalıkta da hiç fark etmez. Yani bir coin'i incelerken altın bölgenin bulunması önemlidir. Yani birçok detayla baktığımız zaman buranın BTC için altın bölge olduğunu görüyoruz. Şimdi sonuçlara gelelim. Altın bölge oldu diye buraya gelmek zorunda mı? Değil. Ama dikkate alınmak zorunda mı? Evet, hem de çok. Şimdi bilinmesi gereken şeyler bunlar. Yani tekniksel verilerle ilgili bir şeyler paylaşıyorsanız önemli olan bunlarla ilgili strateji oluşturabilmektir. Şimdi birinci stratejide BTC görmüş olduğumuz CME vadelerini doldurup buradan bir miktar tepki alabilir.
Akabinde tekrardan şu görmüş olduğumuz CME vadelilerini ikinci gap bölgesini doldurmak için tekrardan bölgeye düşebilir. Şimdi buraya düşme olasılığı yüksek midir? Yüksektir. Neden yüksektir? Çünkü çok önemli olan bir destek bölgesini yitirmiştir. Artık buradaki alıcılar birer satıcıya dönmüştür. İşte burada önemli olan arz ve talep bölgelerinin bulunması ve şu görmüş olduğumuz kırmızı bölge büyük arz ve talep bölgesinin savaş bölgesiydi. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar satıcılar baskın çıktı ve piyasayı aşağı yönlü baskılamaya devam ediyorlar. Dünyada var olan riskler söz konusu. Özellikle de tekrar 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 belirtiyorum. Fed'in yapacağı açıklamalar çok önemli. Bakın açıklamalardan önce yayınladığı bazı yazılar ve bazı bildiriler var. Bunlar değil. Fed'in televizyon karşısına geçtiği zaman Fed Başkanı Powell'ın orada yapacağı açıklamalar bizler için kilit noktayı oluşturacaktır. Evet, Fed faiz arttıracak mı? Evet, zaten piyasa bunları fiyatlamaya başladı. Dünya genelinde var olan, özellikle sınırsız para basımından dolayı var olan bir enflasyon krizi söz konusu mudur? Evet, söz konusudur. Bunu Fed baskılamak isteyecek midir? Evet, isteyecektir. Ekonomik anlamda bir daralmaya gidecek midir? Gidecektir. Ama bunu yaparken oradaki açıklamaların çok önemli olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Yani ne tarz müdahaleler edecek ve bunu ne zaman yapacak? Bizim için önemli olan şey zamanı arkadaşlar. Çünkü piyasa bunu bir anda mı fiyatlayacak, yavaş yavaş mı fiyatlayacak? Bazı şeyleri görebilmemiz için oradaki açıklamaları duymamız gerekiyor ve bütün dünyanın buna kilitlendiğini unutmamamız lazım. Şimdi BTC CME vadelilerinde elimden gelince en net şekilde var olan durumu sizlere paylaşmaya çalıştım. BTC'de de arkadaşlar tekrar belirtmek gerekirse bu kırılımdan sonra özellikle hemen 3 günlüğe de gelmek istiyorum. Şu görmüş olduğumuz alanlardan sonra şu bölgelere retest yapması beklenebilir. Ama bakın burada da daha önce kırılımdan sonra akabinde biraz daha geri çekilmiş, iğneleme hareketleri gelmiş. Retest için gelmiş, geri gitmiş, tekrar retest, sonra tekrar büyük. Akabinde bölgeyi geçmiş. Bu görmüş olduğumuz alanlarda bir geri çekilme söz konusu. Şu görmüş olduğumuz alana geldiği zaman büyük tepkilerle karşılaşmış ve alış gerçekleşmiş. Ama bu mum her şeyi değiştirmiş arkadaşlar. Bu bölgelerden sonra artık bir retest yapacak mı yapmayacak mı şu an için bunu bilmiyoruz. 33.900 şu an için yeşil alan olarak destek bölgelerimden birisi. Geçerse 49.000 ve 25.900 beklediğim alanlar arasında ki burada 29.800 bölgesi özellikle de bakın tekrar söylüyorum sizlere. Yani diğer CME vadelilerdeki yapmış olduğumuz işlemlerin dışında şu görmüş olduğumuz range var burada arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu tamamlamasına gerçekten çok az bir süreç kalmış 29.500 bölgeleri. Genel manada şunu belirtmek gerekiyor. Şu görmüş olduğumuz alanda yani şuradaki alıcıların hepsinin artık şurada BTC'yi beklediğini net bir şekilde biliyoruz. Buraya doğru bir iğneleme hareketi gelip gap'i de kapatır mı bilmiyorum. 25.000 bölgelerine doğru, 25.900 bölgelerine. Eğer kapatırsa arkadaşlar bu bölgelerden gerçekten tekrar yükseliş açısından demiyorum ama sert tepki alımları gelebilir. Öncelikle buna dikkat etmek gerekiyor. Şu görmüş olduğumuz alanlar için BTC'nin geri çekilmesi için geleceği hareket ne kadar? %16 ki bugünlerde BTC'de bu hareket artık çok da fazla bir şey teşkil etmiyor. Çünkü şu ana kadar %48'lik hareketini tamamlamış durumda. Obo ve Tobo formasyonlarından da <clears throat> Obo formasyonu hedeflerinden de zaten daha önce sizlere bahsetmiştim. Burada da obo formasyonu zaten benim için hafta hafta kırılmıştı ve geçen hafta retestini de gerçekleştirmişti. Ve bu hafta akabinde hareketine başladı. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani kademeli bir şekilde şu an için tekniksel veriler ışığında dikkat etmiş olduğum noktaları sizlerle paylaştım. Ve bu süreçte özellikle de BTC'de dominansında yükseliş söz konusu arkadaşlar. Yükseliş söz konusu olduğu için BTC %2 düştüğünde bile altcoin'ler devasa bir şekilde eziliyor. Ezilmeye de devam edecekler böyle düşüş gerçekleşirse. Bu saatten sonra önemli olan BTC'nin nerede es vereceğini kestirmek ki dominans yükselmeye devam ettikçe altcoin'ler de ezilmeye devam edecektir. Bu detayı es geçmemeniz gerekiyor. Kısa tepkiler gelebilir ama bunlar trendin değiştiği anlamını da ilk etapta hemen taşımaz. Bunu da net belirtmek gerekiyor. Bu hafta 42.500 üzerinde bir kapanış gelmez ise ki şu an için çok zor görünüyor. Akabinde aşağı yönlü baskılanma devam edebilir ya da yatay bir seyir devam edebilir. Fed toplantısı kilit bölge arkadaşlar bizim için, onu görmek lazım. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi çok seviyor, saygılar sunuyorum.